Değerli basın mensupları, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Her şeyden önce bugün on iki Mart, İstiklal Marşımızın kabulünün yüz birinci yıl dönümü. Zor şartlarda, savaşın en çetin döneminde İstiklal Marşı ile milletimize bir ufuk çizilmişti. Mehmet Akif Ersoy'u, İstiklal kahramanları, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere hepsini rahmetle anıyorum. O zaman da söylendiği gibi Allah bir daha bu, bu millete İstiklal Marşı yazmak durumunda bırakmasın. Ama eğer böyle bir mücadele gerekirse bundan yüz bir yıl önce on iki Mart bin dokuz yüz yirmide kabul edilen İstiklal Marşı yine bizim rehberimiz, hem edebi hem siyasi manifestomuz olarak hep milletimizin gibi yeni nesillerin zihninde yaşayacak. Ayrıca on iki Mart kötü bir hafızayı da beraberinde getiriyor. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş birde bu kez demokrasimize bir kez daha darbe vurulmasının yıl dönümü. Özellikle bugünlerde demokrasimizi tekrar ayakları üstünde işleyen bir niteliğe kavuşturmak için mücadele ettiğimiz bugünlerde bir daha on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş birde olduğu gibi doğrudan veya dolaylı hiçbir müdahalenin olmamasını diliyorum. Olması halinde de milletimizin milli iradeye bağlılığıyla bundan aşılabilmesini hepimizin vazifesi olduğunu bir kez daha ifade etmek isterim. Dün ve bugün İzmir'de iki günlük yoğun bir programda, e, hemşehrilerimizle buluştuk. İzmir bizim tarihimizin akışının öncü şehirlerinden biridir. Dışişleri Bakanı olarak, Başbakan olarak İzmir'e her geldiğimde bütün şehir, şehirlere, benim Medeniyetler ve Şehirler ismini verdiğim bir kitabım da var. Geçen sene yurt dışında İngilizce olarak da yayınlandı yurt dışında. Orada da isimlerle anarım. İzmir, İzmir bizim ufuk şehrimizdir. Tarihimizin ufkunu çizen şehirdir. Bir kısrak başı gibi Akdeniz'e uyana, uzanan ve milletimizin Asya'da derinliklerinden Avrupa ufkunu çizen bir şehirdir. Denize <clears throat> bin sekiz yüz, bin seksen birde Malazgirt'ten sonra ilk ulaştığımız ve bir deniz gücü haline gelmemizin başlangıcı, Akdeniz hakimiyetimizin ana üssü on altıncı on yedinci yüzyılda modernleşmenin ilk başladığı ve bir anlamda modernleşmenin bütün kurumlarının gerçekleştiği şehir, Cumhuriyetimizin İstiklal Savaşı noktalanmasıyla temellerinin atıldığı şehir, ekonomimizin İzmir İktisat Kongresi ile bağımsız bir cumhuriyet öncesinde temellerinin atıldığı şehir ve nihayet Adnan Menderes'in şahsında selefimiz, şehit başbakanımız, demokrasimizin yeşerdiği, serpildiği şehir. <clears throat> Önümüzdeki dönemde de İzmir'imizin bu ufuk şehir niteliğini koruyacağına inancım tamdır. Dün İzmir'de birçok temasta bulundum. Her şeyden önce Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'e misafirperverliği için teşekkür ediyorum. Kendisiyle buluşarak İzmir'in sorunları, İzmir'in ufku, geleceği bağlamında güzel bir sohbette bulunduk. Tabipler Odası'nı ziyaret ettim. Özellikle bugünlerde hekimlerimize dönük kullanılan benim sözlü şiddet olarak görülebilecek tahkir edici ve hekimlerimizin pandemi döneminde yaptığı fedakarlıkları görmeyen açıklamalar bağlamında Tabipler Odası'yla odasına olan desteğimizi ve hekimlerimize olan desteğimizi ifade ettik. İl başkanlığımızı açtık. Kemeraltı'nda ilk kez bu kadar sakin, ilk kez bu kadar esnafımızı bezgin ve halkımızı alışverişten uzak gördüm. Hemen hemen bütün dükkanlar Da gördüğümüz tablo, kadın esnafımızın güzel ifadesiyle kadın kıyafeti satılan bir mağazada vitrinde tek bir lambayı yakıyorum. E, vitrini ancak aydınlatıyorum. Sadece açık olduğumu göstermek için. Çünkü o tek lambayla bile ayda sekiz yüz lira geliyor. Eğer bütününü açsam onu karşılayabilmem, bütün satışımla ciroyla karşılamam bile zor diyor. Esnafın bezgin olduğu bir ülke, orta sınıfın yok olduğu bir ülke demektir. Ülkeler kriz yaşarlar. iki bin sekiz yılında dünya kriz yaşadı. Birçok Avrupa ülkesi sarsıldı. Ama o sarsıntıdan çıkmanın ana sebebi orta sınıf dediğimiz ve toplumun genel refahını gösteren kesimlerin gelir adaletinde e, önemli bir kayıp yaşamamalarıydı. Maalesef ülkemizde son yıllarda özellikle Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçtikten sonra alınan yanlış kararlarla öylesine bir ekonomik tablo ortaya çıktı ki orta sınıf fiilen yok oluyor. Gözümüzün önünde orta sınıf eriyor bitiyor arkadaşlar. İyi eğitim almış ve normal şartlarda orta üst sınıf durumunda olması gereken sınıflar şeyler, başta hekimlerimiz işte güzel örnek olarak Cumhurbaşkanı neredeyse lütfeder gibi efendim yirmi bin lira, yirmi beş bin lira diyor. Bunu alan hekimlerin sayısı yüzde bir bile değil. Ben baktım. Eşim dolayısıyla da hekim camiasının içindeyim. Genel hekimlerin aldığı maaş sekiz bin, dokuz bin, en fazla on bin civarında. Ankara'da bir hekimimiz bundan bir ay kadar önce bana bir mesaj göndermişti. Kendisini telefonla aradığımda Umut, Doktor Umut, o, e, uzman doktor ayda sekiz bin lirayı şeyle birlikte, dönerden gelen parayla birlikte ancak onu buluyordu. Bu şu demek, beş yüz altı yüz dolar civarında. Bu da günde yirmi dolarla otuz dolarla çalışan hekim demektir. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir standart yok. Hiçbir yerinde günde yirmi dolara, otuz dolara hekim çalıştıramazsınız. Vasıfsız işçi çalıştıramazsınız. Şimdi dönüp hekimlerimize bunu söyleyen bir cumhurbaşkanı dünyanın gerçeğinden, ülkenin gerçeğinden kopmuş demektir. Bunu destekleyen ortağı Sayın Bahçeli ve birçok diğer iktidar yanlısı yazarlar, gazeteciler ise kendi rahat hayatlarından başlarını halka dönüp de gerçeği görecek durumda olmadıklarını ortaya koyuyor. Karşıyaka'da yine çok güzel bir şekilde karşılandık. Karşıyaka İlçe Başkanı Cemil Bey'e de teşekkürlerimi ifade ediyorum. Orada da iki saat, üç saate yakın Karşıyaka'da esnafımızla buluştuk. Ayrıca çiftçilerimizin sorunlarıyla ilgili görüş beyan eden vatandaşlarımızla buluştuk. Bugün de e, Buca'da ve Menderes'te olacağız. İzmir'in, ülkemizin geleceğinin, İzmir'imizin geleceğinin daha aydınlık olabilmesi için Türkiye'deki bütün siyasal kesimlerin bir araya gelmesi gerektiğine inanıyorum. Dışişleri Bakanı iken e, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi toplantısını İzmir'de yapmıştık. Parlamenter, Parlament, Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nden bir heyetle. Yine Büyükelçiler Konferansı'nı İzmir'de yapmıştık. Ve hepinizin bildiği gibi Başbakan olduktan sonra aldığım ilk kararlardan birisi İzmir'de Başbakanlık ofisi açmaktı. İzmir, Türk siyasetinin belirleyici şehirlerinden biridir. Ankara ve İstanbul'dan sonra üçüncü Başbakanlık ofisini İzmir'de, ayrıca Dışişleri Bakanlığı temsilciliğini de İzmir'de açmıştık. İnşallah Türkiye bu karanlık, bu zor, kasvetli ekonomik krizler, siyasi gerginlikler, kutuplaşmalara dayalı iklimi aşacaktır ve İzmir'de hak ettiği yeri bu anlamda bulacak. Bu kutuplaşmaları aşmak üzere çok yoğun bir çaba içinde olduğumuzu hepiniz yakından izliyorsunuz. Ee, tabii dün unutmadan geldiğimde ilk görüşmemi İzmir platformuyla yapmıştım. Sayın Bakanımız Hakan Tartan Bey'in ev sahipliğinde burada. Onu da unutmadan zikretmek isterim. Önce İzmir platformundan İzmir'le ilgili genel bir çerçeve bilgi, yorum, izlenim almıştım. Akşam sivil toplum kuruluşlarımızla bir araya geldik. Çok geniş katılımlı. Hemen hemen kaçtı e, Onur Bey sivil toplum kuruluşu katılım?
iki yüz elli dernek başkanı.
iki yüz elli dernek başkanının katıldığı sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldik. Çok güzel bir istişare oldu. Her biriyle tek tek masalarda görüştüm. Kanaatlerini aldım. E, ortak kanaat. Bütün o masalarda İzmir'in bütün kimliğini barındıran ve herkesi İzmirli kılan o iklim içinde ortak kanaat, e, iktidarın yol açtığı bu büyük yıkımın artık bitmesi gerektiği kanaati. Türkiye'deki ekonomik krizlerin sorumlusunun dış odaklar veya dışarıdaki faktörler olmadığı aşikar. Ukrayna parası son bir yıl içinde yüzde otuz değer kaybetmiş, Rus parası yüzde altmış beş değer kaybetmiş, Türk lirası, üzerinde al bayrağımız olan Türk lirası yüzde doksan beş değer kaybetmişse kimse bunu dış faktörle izah edemez. Maalesef ekonomi biliminden uzak, kurumsal akıldan kopmuş bir iktidar Türkiye'yi çok büyük bir felaketin eşiğine getiriyor. Bir yangın, bir deprem afeti gibi her bir evde bir tencere depremi yaşanıyor. Bir mutfak yangını yaşanıyor. Gece saat on bir civarında da bütün bu yoğun programdan sonra gençlerimizle bir araya geldim. İzmirli gençlerle. Onların da e, intibalarını, kanaatlerini aldım. Gördüğüm tablo şu: gençlerimiz, özellikle hekimler, bir genç hekimimizin ifadesi tıp fakültesi üçüncü sınıfta Şakir, ilk söz alan oydu. Bu ülkeden gitmemiz isteniyor diyerek başladı sözü. Bir genç kendisinin ne yapılan muameleyi böyle görüyorsa gelecekle ilgili ciddi kaygılar yaşıyor demektir. Biz bu kaygıları gidermek için çaba sarf ediyoruz. Kutuplaşmayı aşmak için hepinizin takip ettiği gibi altı lider bir masada bir araya geldik. Güçlendirilmiş parlamenter sistem konusundaki mutabakatı açıkladık. Bu, bunun toplumumuz tarafından çok büyük bir kabul görmüş olduğunu görmekten de mutlu oldum. Yolda, sokakta bizi gören herkes bu birliktelikten duydukları memnuniyeti ve bunun sürmesi gerektiğine dair olan kanaatlerini ifade etti. İstisnasız hemen hemen herkes. Bir veya iki farklı görüş beyan eden İzmirli hemşehrimiz çıkmışsa da onlara izah ettiğimiz zaman da anlattıklarımızı makul buldular. Çünkü toplum yoruldu.
Halkımız yoruldu. Halkımızı yormamak lazım. Bu yorgunluğun, bezginliğin aşılmasının yolu da nezakete, karşılıklı saygıya dayalı olarak siyasi diyalogları geliştirmek. Tabii hepimiz ayrı partiyiz. Herkesin kendi gündemi var, kendi önceliği var, kendi tabanı var. Bu da siyasi partilerin gerçeği. Ama bütün bu önceliklerden daha önce ve bütün bu planlamalardan daha üstün planlama, milletin ortak geleceğini yeni bir demokratik anlayışla, demokrasiyi yeniden inşa ederek insan hak ve özgürlüklerini tekrar hakim kılarak bir e, yeni Türkiye inşa etmektir. Bu konuda da çok önemli mesafeler almakta olduğumuzu ve toplumun bunu memnuniyetle karşılamış olduğunu görmekten de e, bir kez daha e, memnuniyetimi ifade etmek isterim. Tekrar teşrifleriniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum. Sorular varsa buyurun. Evet, buyurun.
Rica edeceğiz son bir. Ee, siz yıllarca Dışişleri Bakanlığı da yaptınız Sayın Başkanım. Ee, şu anda Rusya-Ukrayna savaşı var ve e, Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde Rusya'ya bir yaptırım uygulamayacağız gibi bir ifadede bulundu. Tüm dünya e, Rusya'ya bir yaptırım söz konusuyken bizim bu tavrımız ne derece olumlu ya da olumsuz etkiler? E, bunu soracağım. Bir de e, zeytin bizim için çok önemli. E, zeytin ana ağlıyor. E, madenciliğe kurban gidecek gibi gözüküyor. Zeytin kanununa muhalif bir yasay yönetmelikle. E, bu nasıl mümkün oluyor ve bununla ilgili ne gibi çalışmalar planlıyor partimiz?
Şimdi tabii Rusya-Ukrayna gerilimi eğer dünyada her, hangi ülkeyi en çok etkiliyor diye sorsanız Türkiye akla gelir. Her iki ülkeye de komşuyuz. NATO üyesi olarak bazı sorumluluklarımız ve NATO üyesi olmanın getirdiği ortak e, savunma ilkesi etrafında olabilecek senaryolardaki konumuz var. Diğer tarafta Rusya ile geliştirdiğimiz son derece önemli komşuluk ilişkileri var, ekonomik ilişkiler var. E, bunların arasında Türkiye'nin bu çatışmanın e, hem en çok etkilenen tarafı olması söz konusu hem de en çok etkileyebilecek güce sahip olmasıdır. Çatışmanın bir an önce bitmesi ve Ukrayna'nın toprak bütünlüğü etrafında bir çözümün bulunması Türkiye'nin çıkarınadır. Hatta Türkiye'nin çıkarına olan tek şey budur. O bölgede sürecek olan her savaş ve herhangi bir bölgede enerji fiyatları artışına, efendim ekonomik ilişkilerin neredeyse durma noktasına gelmesine yol açar. Ayrıca yeni riskleri beraberinde getirir. Son dönemde özellikle Antalya'da e, üçlü olarak yapılan, yani Rusya ile Ukrayna Dışişleri Bakanları arasında sergilenen e, diplomasi çok doğrudur. Ancak Türkiye e, maalesef bütün bu savaşı iktidar geç bir şekilde ve yavaş adımlarla takip etmeyi tercih etti. Savaşın başladığı günlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın Afrika'da olması, Dışişleri Bakanı'yla, Savunma Bakanı'yla birlikte ve rüzgarın estiğini, bir fırtınanın yaklaşmakta olduğunu görememiş olunması bize zaman kaybettirdi. Yine Sayın Biden'ın Sayın Erdoğan'la telefon görüşmesi yapması doğrudur, önemlidir. Ancak Türkiye'nin NATO'da Ukrayna bağlamında yapılan bütün zirvelere, zir-, zirvelerin dışında kalmış olması, Romanya'nın, Polonya'nın dahi katıldığı zirvelerde Türkiye'nin davet edilmemiş olması da Türkiye'nin NATO'daki etkinliğini zayıflatmıştır. Rusya nezdindeki ikna kabiliyetini de zayıflatmıştır. Ee, ancak şu anda yapılması gereken yoğun bir diplomasi ve Türkiye'nin bütün bu diplomatik çabalar içinde yer alması. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü esastır ve Rusya bu anlamda uluslararası hukuku çiğnemiştir. Bunun hiç, hiçbir uluslararası hukuk normu bunu mazur görmez. Ee, ancak çıkan tabloda da bir an önce ateşkes şartlarının sağlanması e, ve bu uluslararası hukuk normlarına geri dönülmesinin temin edilmesi lazım. Prensip olarak Türkiye açık ekonomiden ve dünyada bütün ülkelerin parçası olduğu bir ekonomik ilişkiler ağından istifade eder. Geçmişte nükleer zirve, nükleer kriz konusunda İran nükleer krizinin çözümü için çaba sarf etmemizin ana sebebi İran gibi önemli bir pazarın ve Türkiye'nin hemen ulaşabileceği bir pazarın, bir enerji e, e, ülkesinin e, dünya sistemi dışında kalmasının Türkiye olumsuz etkilemesi vardı. O zamanki e, hala sürmekte olan İran'la ilişkilerde bunun getirdiği büyük bir baskı var. Aynı şekilde Rusya'nın bir e, yaptırıma muhatap olmadan bu sorunun çözülmesi Türkiye'nin menfaatinedir. Fakat bu tür ambargolarda şöyle bir tablo var. Siz girmek istemeseniz dahi bu bir iyi niyettir, girmek istemezsiniz. Uygulamak istemezsiniz. Çünkü çıkarınıza aykırı. Ama uluslararası bankacılık sisteminin dışında kalmışsa bir ülke, o ülkeyle transfer yapamazsınız. Bu da bir vaka. Yani sizin isteğinizin dışında çok açık bir tablo şu anda Rusya uluslararası ekonomik sistemin finansal yapısının dışında, dışına doğru itiliyor veya kendisi yaptığı hatalarla oraya doğru gidiyor. Ee, özellikle enerji, tarım, turizm alanlarında Türkiye'nin çok ciddi menfaatleri var ve bundan etkilenme söz konusu. Dediğim gibi yaptırımlar prensip olarak doğru değil. Fakat burada açık bir uluslararası hukuk ihlali var. Yaptırımlar olmasa bu sefer doğrudan savaşa yol açabilecek sonuçlar var. Bizim menfaatimiz bir an önce krizi bitirecek şekilde devreye girmek, gereğini yapmak. Sonrasında da Rusya ile ilişkilerimizin ortaya çıkan tablodan mümkün olan en az şekilde etkilenmesini sağlamak. Onun için savaş başladığı gün on maddelik bir tavsiye planı açıklamıştım. Ve daimi bir ekonomik kriz masası oluşturulsun demiştim. Sadece siyasi kriz masası değil, ekonomik kriz masası. Çünkü buğdayımızın yüzde doksanını bile Rusya ile Ukrayna'dan toplamda ithal eden bir ülkeyiz. Sadece enerji değil.
E, şu anda da Ankara'da süratle bu yeni e, tablo karşısında Türkiye'nin e, ulusal sistemin finans akışı da olabilecek değişmeleri de gözetecek şekilde bir ekonomik kriz masası oluşturulması lazım. Daimi bir ekonomik kriz masası. Her bir şirketi takip eden, her bir şirketin e, bilançolarını, hani e, olabilecek sonuçlarını e, inceleyen, bu ödemeler sorunu sebebiyle e, enerji e, alanda çıkabilecek sonuçları öngören, nükleer enerji konusu önümüzdeki yıllarda ortaya çıkabilecek sonuçları öngören bir süratle bir ekonomik ekonomik kriz masası oluşturulması lazım. Bizim tutumumuz açık. Burada bir hukuk hiyerarşisinde bir e, e, ihlal var. Yani ortada bir kanun var. Bu kanunu yok sayarak yönetmelik oluşturuluyor. İkincisi, geçen seneki yangınlar bile zeytinlik alanlarda nasıl büyük bir tahribat yapmış olduğu ortadayken ve bu yangınla, yangınların ekolojik sonuçları daha giderilmemişken böyle bir karar alınması e, küçük çıkarlar için ülkenin büyük zenginliklerinin heba edilebileceğini gösteren bir zihniyeti yansıtıyor. Kesinlikle karşıyız. Zeytinliklerimizin korunması ve yeraltı zenginlikleri değerlendirilirken yerüstü zenginliğinin yok edilmemesi esastır. Ee, dediğim gibi burada bir kanun ihlali de var. Yani e, kanun hiyerarşisi ihlal edilmiştir. Evet.